Bugün uçakla kesinlikle kaçıyoruz arkadaşlar. Uçakla kaçışan ilk gün arkadaşlar. Ulan şuradan silah çıksın da ben seni bir konuşturayım. Gördü beni Granny. Gördü Granny, gördü Granny, gördü Granny, gördü beni. Gördü beni. Gördü beni kadın. I see you. Gördü. Gel gel, where are you, gel. Gel al sana. There you are da sana. Evet. Geliyor musunuz bu? Aha ikisini de öldürdüm. İkisini de öldürdüm. İkisini de öldürdüm. İkisini de öldürdüm. Woohoo! Evet arkadaşlar kaldım. Aha orada. Eleman orada. Cındırı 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 cın cın. Okey, helikopter. Aklın sıra.